Beni patlattılar az önce.
Hay dilin kopaydı be.
Müjdemi isterim.
Hayırdır, beni istemeye mi geleceksiniz?
Yok, o kadar da müjdemi istemem.
Hastaneye gidelim diyor. Hastane, hastane.
Ya saçma sapan konuşma.
İyi misin oğlum?
Yok abi sağ ol. Aç değilim ben.
Görelilik teorisi nedir? Sizin gibi cahillerle aynı bahis olmak bazen sadece midemi bulandırmıyor. Hüzün de veriyor bana.
Lan! Lan zaten sardım şimdi kör oldum, Allah kahretsin.
Kadın milleti biraz dengesiz oluyor.
Biz de öyle çok matah bir şey sayılmayız nihayetinde.
Doğru. Doğru.